Aralarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da bulunduğu yüz altı şüpheli hakkında bu sabah itibariyle gözaltı kararları verilmiştir. Bu kapsamda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen iki soruşturma bulunmaktadır. Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da aralarında bulunduğu yedi kişi hakkında gözaltı kararı bulunmaktadır. Bu soruşturmada şüphelilerin terör örgütüne iştirak halinde yardım etme suçunu işledikleri iddiası bulunmaktadır. Başlatılan diğer soruşturma ise Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nca yürütülmektedir. Bu soruşturma kapsamında da aralarında yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da bulunduğu yüz şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmiştir. Bu soruşturmada şüphelilerin çıkar amaçlı suç örgütü kapsamında rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme suçlarını işledikleri iddiası bulunmaktadır. Her iki soruşturma kapsamında toplam yüz altı şüpheli hakkında gözaltı kararı bulunmaktadır. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamadan da anlaşılacağı üzere soruşturma dosyaları içerisinde MASAK raporları, vergi uzmanı incelemeleri, tanık beyanları ve diğer delillerin mevcut olduğu belirtilmektedir. Soruşturma tüm yönleriyle büyük bir hassasiyet ve titizlikle yürütülmektedir. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, şu hususun altını özellikle çizmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Anayasamızın dokuzuncu maddesi açıktır. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Hukukun üstünlüğü esastır. Kanunlar karşısında herkes eşittir, hiç kimseye ve zümreye ayrıcalık tanınamaz. Anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesine göre mahkemeler bağımsızdır. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz elli yedinci maddesi gereğince soruşturma evresi gizlidir. Bu gizlilik hem adaletin sağlıklı işlemesi hem de hak ihlallerinin önlenmesi, masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı bakımından son derece önemlidir.